Sir, Iranianlar uranyum zenginleştiriyorlar. Iranianlar mı? Kahretsin dostum. Bıktım artık onlardan da, uranyumlarından da, Orta Doğu'dan da. Damn. Efendim ağacan, Amerikalılar nükleer silah, uranyum zenginleştirmesini durdurmamız için yeni ambargolar koydular. Vay kafirler. Deccali bozorg. Büyük şeytanlar. Komutanım, İranlılar bize drone ve missile gönderiyorlar, füze atıyorlar, terörist bunlar. Neyse ki radarda görüyoruz, bize 8-9 saatte anca gelecekler. Bu İranlılar, teröristler, yaptıkları şey uluslararası hukuka ve insan haklarına aykırı. Selam dostlar, kanalıma hoş geldiniz. İran neden Amerika ve İsrail'le hep didişiyor diye merak ediyorsanız doğru videodasınız. Bu kavga o kadar uzun zamandır devam ediyor ki işlerin hep böyle gittiğini düşünmekte haklısınız. Ama durum öyle değil ya da öyle değildi. Soğuk Savaş sırasında İran, ABD'nin dünyadaki en yakın müttefiklerinden biriydi. İsrail'le de araları gayet iyiydi. Ancak bu tablo 1979 devriminde Şah Muhammed Rıza Pehlevi'nin devrilmesiyle İran İslam Cumhuriyeti'nin yani teokrasinin kurulmasıyla değişti. Bu videoda İran-ABD-İsrail ihtilafını 3 açıdan değerlendireceğim. İdeoloji, tarih ve güncel durum. Önce ideoloji fikriyat kısmına bakalım. Coğrafya kader deriz ya, belki de bir ülkenin konumu, kaynakları ve uluslararası sistemdeki yerinden daha da önemli olan şey o ülkenin liderlerinin ve vatandaşlarının inanç sistemleridir. İran'ın bugünkü liderlerinin siyasi değerleri İslam'dan ziyade otoriter Batı karşıtı, Amerika karşıtı ve İsrail karşıtı şeklinde tanımlayabiliriz. İslam Cumhuriyeti'ni kuracak olan kadrolar 1960'larda ve 1970'lerde Şah'a karşı sosyalistler ve komünistlerle işbirliği yaptı. Ayetullah Ruhullah Humeyni liderliğindeki radikal din adamları ideolojilerini kısmen İslam'dan ama daha çok 20. yüzyılın antikolonyal mücadelelerinden aldı ve ABD ile Birleşik Krallığı yani İngiltere'yi İran'ı sömürmekle ve petrol zenginliklerini yağmalamakla suçladı. Ki en azından 1960'ların ortalarına kadar bu konuda pek de haksız sayılmazlardı. Şah yönetimi ülkenin petrol zenginlikleri ve iç işleri üzerindeki kontrolünü ancak 1960'larda gerçek anlamıyla tesis edebildi. 1975'e gelindiğinde Şah neredeyse mutlak kudrete sahipmiş gibi görünüyordu. Hatta bir anlamda da bölgesel süper güçtü. Ancak ekonomik ve siyasi krizler nedeniyle bu durum hızla değişti ve Batı'ya karşı ciddi anlamda şüpheci bir tutum içinde olan halk ve mollalar ayaklandı. Bu ortamda da radikal ideolojiler zemin buldu.
1979'da iktidarı ele geçiren İran'ın yeni liderleri ABD'ye ve bölgesel müttefiklerine, özellikle İsrail'e açık bir husumet beslemeye başladı. Hatta Amerika'dan yine haz etmeyen ülkeler, örneğin Venezuela ve Çin Halk Cumhuriyeti gibi ortak zemin arayışı içine girdiler. Bunun psikolojik bir boyutu da var. İranlarda şöyle bir hissiyat var ki bunun bir versiyonu biz Türklerde de görürüz zaman zaman. Büyük imparatorluklarımız vardı ancak şu lanet yabancılar, İngilizler, Ruslar, Amerikalılar elimizden aldı. Bu arada bu düşünce çerçevesi sadece Molla yönetiminde değil, çoğu İranlı nezdinde de gayet yaygın. Şah yanlısı veya teokrasiye, İslam Cumhuriyeti'ne karşı olan İranlar bile ABD, Birleşik Krallık ve hatta Sovyetlerin Şah'ın devrilmesine yardımcı olduklarını söyleye gelirler. Bu ideolojiyi, bu prizmayı, bu bakış açısını anlamak önemli. Zira ikinci ve üçüncü açıları anlamamızı kolaylaştırıyorlar. İkinci açımız da tarih. Soğuk Savaş sırasında Orta Doğu'daki birçok solcu ve siyasal İslamcı İsrail'i ABD ve Avrupa destekli bir sömürgeci proje olarak gördüler. Batılı ülkeler 19. ve 20. yüzyılda Avrupa'da çok kötü muamele gören Yahudi azınlıklardan kurtulmak istiyorlardı. İkinci Dünya Savaşı'nın ardından 1948'de İsrail'in kurulması çoğu Filistinli Arap'ın kötü muamele görmesi ve yerinden edilmesine yol açtı. İran'ı sonradan yönetecek olan mollalar ve destekçileri de daha iş başına gelmeden silahlı Filistin gruplarla müttefik oldular. 1979'da İran İslam Cumhuriyeti'nin kurulmasıyla birlikte birkaç gelişme oldu. 1980 Saddam Hüseyin Irak'a biraz da ABD'nin oluruyla petrol zengini topraklarını ele geçirmek için İran'a saldırdı. İran-Irak Savaşı 1988'de yaklaşık 1 milyon Iraklı ve İranlı'nın ölümüyle sona erdi ama pek de kazananı olmadı. Daha sonra 1990'da Saddam Kuveyt'i işgal etti ve ABD tarafından o ülkeden de şutlandı. Bu arada 1993'te İsrail ve Filistin Kurtuluş Örgütü Oslo Anlaşması'nı imzaladı. Bu anlaşma çerçevesinde otonom bir Filistin yönetimi kurulurken birkaç sene içinde bağımsız bir Filistin devleti kurulacağına dair de müzakereler yapılması için zemin hazırlandı. Ancak görüşmeler tıkandı ve bağımsız Filistin fikri maalesef hayat bulmadı. Akabinde 11 Eylül saldırıları meydana geldi. ABD'de Irak ve Afganistan'ı işgal etti. İlginçtir, bu bağlamda İranlı liderler aslında ilk başta hem Afganistan'da hem de Irak'ta Amerikalılarla ortak işbirliği yapmaya meyalli. Zira onlar da Taliban ve Saddam'dan nefret ediyorlardı. Ancak ABD Başkanı George W. Bush'un İran'ı Irak ve Kuzey Kore ile birlikte bir şer ekseni içine koyması sonucu İranlı liderler aslında Irak'ı ABD için bir kabusa çevirmeye karar verdi. Tahran, Amerika'yı Irak'tan ve Orta Doğu'dan çıkarmak için çeşitli milis gruplarını desteklemeye başladı.
Zira az önce dediğim gibi İslam Cumhuriyeti'nin liderler açısından Amerikalılar sadece petrolü kapmakla ilgilenen emperyalistlerdi. Ama Yankilerin bu sıkıntılı coğrafyada kalıcı olmak için gereken stratejik sabra sahip olmadıklarını da anlıyorlardı. Tahran'dakiler yeterince iteklerlerse, işte tokat atıp kaçarlarsa, uzaktan sapanla taş falan atıp kaçarlarsa ABD'yi bölgeden çıkarabileceklerine inanıyorlardı. Bu ortamda da İran, Amerika ve İsrail'in başına bela olan grupları ve rejimleri destekledi. Suriye'de Esad yönetimi, Filistin'de Hamas ve İslami Cihad, Lübnan'da Hizbullah, Yemen'de Husiler ve Irak'ta farklı milis gruplarıyla bir direniş ekseni oluşturdu. Kendi deyimiyle bir direniş ekseni oluşturdu. Eğer bu kanalı takip ediyorsanız İran'ın, Esad'ın, Amerikalıların ve İsraillerin ne haltlar karıştırdıklarını zaten biliyor olmalısınız. İzleyici kitlem genişlemeden bunları tane tane irdelemeyeyim. Böylece YouTube yöneticilerinin trafiğimi kısıtlamasına veya kanalımı kapatmalarını da önüne geçebilirim diye umuyorum. Üçüncü açımızda güncel durum. İran, Amerika, İsrail ihtilafında. 2020'li yıllara geldiğimizde İran'ın, Amerika'nın ve İsrail'in birbirlerini yemelerinin sebebi aslında benzer dertlerden muzdarip olmaları. Hepsinin kamuoyunda dünyanın birçok yerinde olduğu gibi korku hakim. Örneğin ABD halkı 20 yıldan fazladır devam ede gelen savaşlardan bıkmış durumda. Covid sonrası enflasyon ve işsizlik düşmüş olsa da federal hükümet bütçesi patladı ve gelecekte belirsiz. Demokratlar ve Cumhuriyetçiler Kasım 2024'teki başkanlık seçimlerine delirmiş bir halde girecekler gibi gözüküyor. Her ne kadar ABD yönetimleri artık Ortadoğu ile aralarına mesafe koyup Rusya'ya, Çin'e ve Doğu Asya'ya odaklanmak istese de bu yakın vadede pek de olacakmış gibi durmuyor. İran'da da durum farklı değil. Halk petrol zengini bir ülkede fakirlik ve batı yaptırımları altında ezilirken devletlerinin kendilerini çok da ilgilendirmeyen kavgalara girmesinden mutsuz. 2020 sonunda başlayan Jina Mahsa Amini protestolarında da gördüğümüz gibi en ufak bir kıvılcımda hemen güvenlik güçleriyle çatışmaya girmeye hazır bir gençlik var İran'da. İsrail'in de hali malum. Artık Filistinlilerle barışa inanan pek kimse kalmadı İsrail kamuoyunda. Bazı aşırı siyasi partilerin önerdiği şey Filistinlileri Arap ülkelerine postalamak ama en İsrail yanlısı Arap devletleri bile bu fikre karşı. Aşırı dinci İsrailler demografik olarak üstünlüğü ele geçirmekte olsa da birçoğu askerlik yapmak istemiyor. Seküler aşırı dinci uçurumu kadar zengin fakir ayrımı da derinleşiyor İsrail'de. 13 Nisan 14 Nisan 2024 gecesi gördüğümüz İran'ın İsrail'e roket ve drone saldırısı ve ABD'nin İsrail yanında durup bunu önlemesi bu üçlünün biraz da bahsettiğim iç politika sıkıntılarını aşarak kendi vatandaşlarının dikkatini dağıtma girişimiydi. Evet, İran'ın nasıl böylesi ABD ve İsrail karşıtı bir devlet haline geldiğini ve neden bu üçünün birbirini yediğinin çok kısa bir öyküsünü dinlediniz. Siz ne düşünüyorsunuz? Sizce İran'ın, ABD'nin ve İsrail'in Husumetlerini sonlandırma demeyelim ama belki aralarındaki anlaşmazlıkları en azından normal ülkeler gibi idare edebilmelerinin bir yolu var mı sizce? Neden evet, neden hayır? Lütfen yorumlar bölümünde kıymetli görüşlerinizi paylaşın. Ayrıca ciddi absürtle, acıyı tatlıyla, trajiği komikle bir arada sunan videolarım için kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Teşekkürler ve iyi günler.